Bayram nefestir, sestir, uzakta bekleyenin varsa yoldur. Kalpten kalbe, gönülden gönüle sıcak bir akış, ellerde paylaşım, evlerde huzurdur. Gözlerde bir bakıştır gelir diye kapılarda beklediğin. Bir duadır geçmişten geleceğe, sağlığa. Neşedir bir çocuğun dilinde şekerin bıraktığı tatta. Bir coşkudur herkesi sıcacık saran. Bir umuttur daha nice bayramlara sağlıkla diye başlayan. Hatırdır, saygıdır öpülesi ellerde. Sabırsız bir bekleyiştir bir çocuğun bayramlık giysisinde. Bir tabak mutluluktur sunulan bir dilim tatlıda. Küskünlükleri barıştıran bir ara bulucudur. Ama nedense hep bayramlarda kusur ararız. Nerede o eski bayramlar deriz. Ama bilmeyiz ki değişen bizleriz. Kapılarımızı kapatırız en yakın komşumuza. Büyükleri ziyaret etmek yerine çıkarız tatile. Sonra da bayram kutlarız uzaktan uzağa. Silah icat oldu, mertlik bozuldu ya. Teknoloji icat oldu, insanlık bozuldu. Çoktandır sosyal mesafedeyiz zaten. Şimdi sosyal mesafe koysak ne çıkar? Her şey bir telefon kadar yakın diyoruz ama en yakın olan ellerimizi uzatmıyoruz. İyi bayramlar. Dilerim bundan sonraki bayramlarda daha sağlıklı bir şekilde sevdiklerimizle beraber oluruz. Onların gözlerinin içine bakarak onları ne kadar çok sevdiğimizi söyleyebiliriz. Bugünler bize sağlığın çok daha önemli olduğunu, sevdiklerimizin ne kadar kıymetli olduğunu gösterdi. İyi bayramlar.